Hayır. Arkey.
Hadi gel benimle.
Nereye? Arkey? Arkey, lütfen gözlerimi aç.
Hayır, kapalı kalacak. Tuhaf davranıyor olman değil. Soruyorum çünkü seni çok iyi tanıyorum. Er ya da geç midene kramplar girecek. Ve ben bunu söylemeni bekleyeceğim. Bu arada hala bir şey söylemedin.
Neyi söylemedim?
Çiçekler. En sevdiğin çiçekler bunlar, öyle değil mi?
Evet. Öyle. En sevdiğim.
Ee,
Şşş, söyleme.
üç. Ama biz onunla ayrı ayrı hazırlanıp indik.
Yapma, boşatıp dolu tutmaya çalışıyorsun. İnsanın böyle güzel bir hanımı olur da her şeyine daha dikkatli bakmaz mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.